Insider vardı ya Selahattin amına koyayım yani chat'tekilere göz ardı edebiliyoruz da sen yazınca göze batıyor ya. Ya dayı bugün futbol günü mü yani?
Hocam sen yapma hocam.
Insider ne alaka ya? İzleyeceğiz dedin. Siz harbi yarrağı yemişsiniz bro.
Ben öyle bir şey duymadım.
Böyle bu şizofrenliğe girer bu kadarı çünkü. Ne var Insider'da gündem? Boş partiye girer mi peki? Ananı sikeyim, bu dilimize pelesenk mi olacak şimdi? Bak artık kabak tadı vermiş, kimse gülmedi.
İşte.
Aa gider lan. Güzel güzel. Tamam izleriz. Dedin abi iyi günümdeyim dedim izlerim. O da benim amcıklığım olsun tamam. Tamam dediysem izleriz o zaman. Söz vermek göt vermeye benzemez. Biz tekstilciyiz. Biz tişört satıyoruz. Adam satmıyoruz. Abi kafalara bakalım. Hepimiz aynı anda mı? Bir daha
Hatta daha erken ama.
LoL oynamayacaksınız ama 100 bin zaten oynamıyorum. Ama çok istiyorum oynamayı. Dolayısıyla şey yapabiliriz ya.
Deneyelim mi?
LoL oynayabiliriz bu arada. Yani ben Mobile Legends oynuyorum. Mantık olarak aynı değil mi ya?
Evet.
Ben oynarım o zaman.
Hadi girdik. Kafa video.
Ya hadi siktir git, yeni oyun var burada. Ya Eliya kameranın yerini sikeyim ya. Allah Allah ne batabilir götüne ya. Buradayım işte, kameranın yerini değiştir. Nereye alayım? Ebenin amının ortasına mı alayım? Buraya mı koyayım?
Hayır, Windows'u etkinleştirsin amına koyayım. 100 liraya kod satılıyor ya.
Sikeceğim ya.
Onun Windows etkin değil. Bizimki etkin.
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
Olmaz. Olmaz. Bak olmaz. Size her zaman söylüyorum.
Hiç güveniyorum ya.
Olmaz. Beşiktaş bizi bu maç yenemez. Bak ben size yenileceğimiz zaman söylüyorum. O maç bu maç değil abi.
Sikerim senin de ananı amına kodumun çocuğu. GS'li boğa diye gelmiş buraya. Ana amına kodum. Sikerim senin de ananı amına kodumun çocuğu. GS'li boğa diye gelmiş buraya. Siktir git amına kodumu ya.
Sen mi ödeyeceksin orospu çocuğu? Hanımefendi.
Dayı boş yer var mı boş yer? Atalım bu ipleri içeri.
Var var çok var.
<laughs>
Orospu.
Oha! Bu gerçek mi lan? Çocuk harbi Messi ya. Messi'nin bir tane var ya asosyal videosu.
Do you think height matters in a guy? It does matter? Since men can't change that, we're gonna judge you based on something you can change. So step on the scale.
Ay harbiden çok sıkıntı olur.
Abla burası ters yön, zor çıkarsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuna Tavus. <laughs> 2 metre boydayım. <laughs> 180 kiloyum. <laughs>
O ne ya?
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha. Ömrümün
Bu tanıdık geldi birine. Bu çok tanıdık geldi hem de. İnanılmaz tanıdık geldi bu. Korkunç tanıdık geldi.
Sonuna kadar da dostumu kurmayacağım sana, onu söyleyeyim.
Arda teşekkürler. Beyler bak sikerim belanızı, arada chatte görün bacağım kaşınıyor. Amına soktuklarım. Hani canlı yayında da o kadar değil yani bu. He. Sikeceğim belanızı orada görüyorum 3-4 tane amcıyı.
Patlar şişe şişe.
İzmir Karabağlar Birliği'nde açık bisküvi paketi.
Bizim ekonomik durum amına.
Bitirmeden yedi. Çok güzel map aslında da orospu evladı map'i. Ben bu map'te iyi oynayanların hep orospu evladı olduğunu düşünmüşümdür.
Ben Mirage'de ya.
Çok dar map ya.
Emirhan çok iyi oynuyor mesela bu map'te.
Doğru düşünmüşsün abi.
Evet.
Camı dayan, vay ben öleyim. Sekiz ayrı köpek.
Hay koçum, Kars'a gider adam Kars'a.
Dondurucu, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi.
Ebenin amı be kral.
Buyurun arkadaşlar.
Harbiden amına koyayım.
Space Leaks 5 kişiye abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederiz kral. Çok mersi.
Kesene bereket eyvallah.
Kesene bereket. Yani ipne miyiz biz şimdi? Ben motor sesinden nefret ediyorum.
Bu güzel.
Bu güzel. Bunu sevmeyen, bunun erkeklikle bir alakası yok ya.
Bunu sevmeyenin anasını sikeyim be abi.
Barbaros'un babasının anasına niye sövdün şimdi?
Kim o orospu çocuğu?
Kürşat babanın anasına sövdü. Barbaros'un babasına dolar mı TL mi de amına koyayım, vatan millet Sakarya diye TL'yi alacak.
Öyle.
Size çakınca siz kuştaşlarım. 2 gün sonra size bir koyacak böyle 35 metreden siz. <laughs> Bir de Umur şey diyor. Bu yavşak diyor kesin diyor bize diyor şov yapacak diyor. Talisca için.
Ay,
Ben de öyle
Ne diyor? Böyle şeylere diyor gamsız pezevenk diyor. İnanılmaz diyor kafaya takar diyor. Bütün sezon <laughs> oynamadı topu diyor tek de oynar diyor.
Onu görmek için mahpus yatarım amına.
Evet. Ya Umur bunu söylüyorsa adam yürüyen Beşiktaş bu arada amına koyayım. Yani kesin sıkıntı çıkartacak Beşiktaş'a bu.
Abi bir de gol atsa böyle bir deli gibi sevinse.
Şey diyor zaten Umur şey diyor yani. Gol mol atarsa diyor gider diyor deplasman tribünün önünde kayar diyor.
Umur abi getirmedik peki o yayın.
Kesin diyor gider diyor deplasman tribünün önünde kayar diyor amına koyayım.
Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción.
Ertuğrul Ata'dan 10 kişiye benim chat. Beyler bir şey söyleyebilir miyim? Son 6 yayında 7 tane abonelik gelmişti. Son bir yayında son 1 dakikada 15 abonelik geldi. Bu ne demek? Asla vazgeçmeyin bro. Asla.
Bir gün.
Ümidin ananı sikeyim bak motivasyon ver oğlum ver arkada amına koydum şimdi. Bak bak. Bak şimdi.
O motivasyon şarkısı neydi lan?
Poloz Poloz Yene mi ne? Poloz Yene. Poloz yaz çıkar zaten.
Son 6 yayında sadece 7 abonelik gelmişti. Vazgeçmedim. Bugün gördüğünüz noktada son 1 dakika içerisinde 15 abonelik geldi. Hop Ertuğrul Ata'dan bir onda. Kamil Metin'den bir kişiye bak bak bak. Beyler
Geltelim 26 diye.
Bak bak.
Birazdan Kamil Metin teşekkürler. Anlık bizdir amına koyayım. Anlık bizdir.
Aha para böyle inir. Babasının arvadını sikerim. Aha para böyle inir, tamam mı? Arvadını sikeyim. Para böyle inir. Ah. Al para böyle inir. Al. Al para böyle inir al. Al. Babasının arvadını sikeyim al. Al para böyle inir al. Evet tamam mı? Tamam mı? Para böyle inir değil mi?
Voy a darle paso.
Altaylardan Tuna'ya, Kuzu Çin'in arası var.
Bana mı benziyorsun?
Yok. Yani andırıyor sizi de başkaydı.
Aga çok duygulandırdı bu beni. Bu ben ya. Hala teşekkürler.
Zeytinburnu çevresinde.
Space League'den 10 kişiye.
Oo.
Oğlum bak ben alışkın değilim böyle şeylere.
Götünü kaldırıyorsunuz ama bakalım şimdi.
Bak yarın öbür gün aboneliklere falan okumamaya başlarız.
Yarınki yayını iptal amına koyayım.
Plenio'da teşekkürler. Beyler. Geçen gün Streamlabs'te şeye bakıyoruz. Bu hafta Kick'te en yüksek ortalamaya sahip 7. yayıncıyız. En çok abone olan 24. kanalız amına koyayım. Götleri yiyorsa bir F5 atsınlar Streamlabs'e. Streamcharts'a. De şimdi bakalım. Plenio'dan da 5 kişiye.
Ulan yavşaklar, madem paranız vardı niye söylemiyorsunuz amına koyayım? Biz de abonelik istemiyoruz hiç ya.
Sapmada alalım mı sapmada?
Ha? Sabah çek amına koyayım. Sabah almaya yazar. Ananın amı.
Ananın amına koyayım oğlum.
Bu çocuğu yolda mı oldun arabaya?
Ya oğlum sen niye böylesin Serhat? Niye herkesin anasına sövmeye başladın sen ya?
Yabancı yabancı be, anlamaz amına koyayım.
Yabancı mı?
Sana mı sövdüm amına koyayım?
Yabancı abi.
Sen niye bu kadar yükseldin ya?
Oğlum millete söv, ben Türk sandım.
Türk yapar mı bunu abi amına koyayım ya?
Parası var, nasıl yapsın?
Son peygamberimiz.
Valla bilmiyorum ki, yaşım küçük olduğu için.
Kaç yaşındayız ablam?
98'liyim.
Gerçekten
Burası 98 ya. Anne derim yolda görsen.
mi?
Ederim.
Bilmiyor. Ben seni özledim dedim. Ne yapayım diyor.
Tolunay Ören.
Eren Karayılan.
Meşhur çocuğu.
Atar bana, teşekkürler.
Çocuğunuz ateist olmak istiyorum derse ne yapardınız?
Koltuk altlarını bir şeyle pamukla mamukla duş aldırır.
Nasıl?
Sıcaklığını düşürürdü.
Güçleme kas yapmaya hiç gerek yok. Adım Bilal değil, araç son ses. Prenses değil kontes.
Geceler şu oğlum şu anana söyle bir yemek getirsin. Ananı sikeceğim şimdi sen. Tamam abi ya.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Biraz hareket edelim de Watch Party değil amını sikeyim.
Selam şehit.
Ulan 12 yıllık yayıncıyı ne hale soktunuz amına koyayım.
Tamiri kolay değil kalplerim istesen de.
Kral sizden niye böylesiniz siz? 30 puan fark yiyorsunuz, şey oluyor. Hiç sikinize takmıyorsunuz lan. Beşiktaşlı olmak güzel bir şey ya.
Nereden geliyor bu rahatlık ya?
5 yıl önceki şampiyonluğu söylüyorlar. Mesela bugün No Context, Yes Context Beşiktaş diye bir hesap var.
Nereden ya?
Severim kardeşimdir, selam olsun. Tweet atmış. Kadıköy bizim evimiz. Lan son 15 yılda 2 tane Kadıköy galibiyetim var ya. Bu özgüven nereden geldi amına koyayım?
Rafa Silva.
Bize de söyle, Söyle.
Çok ilginç. Space Leaks teşekkürler.
Kendini bilen susar.
Çek onu. Bunu oynat. O oynar. Oynar mısın oğlum benim? He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın? Yeter değil mi?
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
Kral bu videonun yazışı nasıl? Bir Allah aşkına yani. Bu fikri nasıl çıkardın piyasaya? Ne dediniz? Karşındaki kadına ne dedin? Bunu söyleyeceksin derken.
Uyarmıyor mu bunlar acaba ya?
Zekadır abi, Yapay zekadır abi bu.
Yapay zeka bence daha iyi content üretiyor.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
<laughs>
Ananı sikeyim ya. Yapma işte bunları ya. Ne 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 ne. Kıymetli Kick yetkilileri, anamı siksinler kahve koyacağım. Yayın AFK'da falan değil ya. Vallahi coffee, I'm gonna make a coffee please.
Abi bu kamerasız yayın yapanlar nasıl yapıyor ya?
Ya ne bileyim amına koyayım, şöyle şunu çevir ya Allah aşkına ya.
Bedava yapıyor.
Başımıza iş alacağız amına koyayım. Al işte kahvenin suyu yok bak. Please. Please I make a coffee, okay?
Çıkma kameradan, çıkma. Buradayız biz. O kamera açısının
Kamerayı da götür. Kamerayı da götür.
I'm making coffee. Abonelik. Bereli adam. Teşekkürler kardeşim. Orospu çocuğu Miami here. I am here. Okay. Coffee. Making coffee. I'm here. C, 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 C. Ya bir kahve.
Tarife genel mi bize mi özel ya?
Ne bilmiyorum abi de korkuyorum. Benim çocuğum var lan. Çocuğu anaokuluna yazdıracağız. Ya harbi fitiz ha, anasını sikeyim.
Ya aboneliğimiz geldi. Ertuğrul Ata'dan 10 kişiye. Teşekkürler Ertuğrul. We love you. Coffee. Wait. No watch party. No FK. I am here. I am here. I'm just making coffee. Okay. Hadi amını siktim makinası.
Patlatacağım bizi.
Yakacağım bizi amına koyayım. Anamızın amını göreceğiz sonra. Geldik. Okay. I'm here. Yani bu... Aa, kamera küçük. Bak gördünüz mü? Bir çalışanın hatası mevzuyu nerelere getirdi. Ablamız 1898'li galiba. Emirhan amını götünü sikeyim. Şu yayına bir F5 at buraya. Oraya geçeli 1,5 saat oldu amına koyayım ya.
Valla ben de söylüyorum ama.
She used to dance, but she want alone. Started.
Vereli adam teşekkürler. Sana teşekkür ettim mi bilmiyorum ama. Bak şimdi size profesyonel yayıncı olmanın bir yolunu göstereceğim. Şimdi bir tane not defteri açtım önüme. Buraya bir şey yazıyorum. Tamam mı? Birazdan bu gerçekleşecek. Gerçekleştiği anda size yazacağım. Evet yazdım. Aşağıya çekiyorum bunu. Birazdan görürsünüz gerçekleştiğinde. Destan mı yazdın? Yok ya, bir ufak cümle yazdım. Insider izliyor muyuz abi şimdi?